Hoş geldin. Sana çok temel bir soruyla başlayalım mı? Neden bazen doğru olduğunu bildiğimiz halde yanlış olanı yaparız? Ya da tam tersi, iyi niyetle çıktığımız bir yolda nasıl olur da hem kendimize hem de yani etrafımıza zarar veririz? Bugün inceleyeceğimiz kaynaklar bu can alıcı soruların cevabının kendi kullanım kılavuzumuzu ya hiç okumamızda ya da yanlış okumamızda yattığını iddia ediyor.
Kesinlikle öyle. Ve bu sadece kişisel bir mesele de değil.
Toplumsal bir boyutu da var yani.
Tam olarak. Kaynaklar diyor ki, toplum olarak yaşadığımız o kafa karışıklığının, o anlamsızlık hissinin ve hatta krizlerin temelinde de bu var. Hayatı sağlam gerçekler üzerine değil de kulaktan dolma bilgiler, atalardan gelen alışkanlıklar ve kişisel varsayımlar, yani zanlar üzerine kurmaya çalışıyoruz. Ve bu varsayımlarla dolu bir hayatın sonu ne yazık ki pek hoş olmayan sürprizlerle bitebiliyor.
O zaman bugünkü amacımız sana yeni ezberler, yeni dogmalar sunmak değil. Tam aksine elindeki kaynakların ışığında hayat dediğimiz bu karmaşık sisteme adeta bir reset atma.
Bir temize çekme operasyonu diyebiliriz.
Evet, bir temize çekme operasyonu için gerekli araçları konuşmak. Peki, bu devasa işe nereden başlamalı? Sanırım kaynakların ortaya koyduğu o sabitler ve değişkenler ayrımı iyi bir başlangıç noktası.
Mükemmel bir başlangıç. Şöyle düşünelim, içinde yaşadığımız evrenin bazı değişmez kuralları var. Kaynaklar bunlara sabitler diyor. Bunlar bizim irademizin dışında, yaratıcının belirlediği ve o şekilde işleyen yasalar. Mesela yerçekimi kanunu bir sabittir.
Tabii.
Su 100 derecede kaynar, bu bir sabittir. Hatta kendi bedenimiz, kalbinin şeklini, karaciğerinin çalışma prensibini sen belirlemedin. Bunlar sana verilmiş, müdahale edemeyeceğin sabitler.
Bu aslında biraz yani ürkütücü bir fikir, değil mi? Hayatımızın bu kadar büyük bir kısmının, hani en temel biyolojimizin bile kontrolümüz dışında olması insanı biraz çaresiz hissettirebilir bu durum.
İlk bakışta öyle gelebilir ama aslında tam tersi. Bu sabitler bize üzerinde güvenle hareket edebileceğimiz sağlam bir zemin sunuyor. Her sabah kalktığında yer çekiminin çalışıp çalışmayacağından endişe ettiğini düşünsene.
Kaos olurdu herhalde.
Kesinlikle kaos olurdu. Bu sabitler evrenin öngörülebilir, tutarlı bir sahne olmasını sağlıyor. Asıl ilginç olan bu değişmez sahne üzerinde insana verilen inanılmaz bir güç. İşte burada değişkenler devreye giriyor.
Tam da oraya gelecektim. Eğer bu kadar çok şey sabitse bizim oyun alanımız, etki edebildiğimiz yer neresi? Kaynaklar sadece ve sadece insana özel 3 değişkenden bahsediyor.
Bizi bir kuştan, bir ağaçtan, bir taştan ayıran o üç süper güç nedir?
İçin neye karar verdiğin ve o kararı nasıl eyleme döktüğün. İşte bu üç araçla sen o koskoca değişmez sistemin
Doğasını bozma potansiyeline sahip tek varlıksın.
tek varlıksın. Aynen öyle. Diğer hiçbir canlıda bu güç yok.
Bir dakika, yani bir tek biz insanlar sistemi bozabiliyoruz. Bir aslan doğası gereği avlanır ama ekosistemi yok etme kararı alamaz. Ispanak ne olursa olsun demir üretmekten vazgeçmez. Ama biz bile isteye bütün bir atmosferin kimyasını değiştirebiliyoruz. Bu inanılmaz bir sorumluluk.
Tam olarak bu. Aklıma gelen o çarpıcı atmosfer örneğini düşünelim. Atmosferin katmanları, gaz oranları bunların hepsi birer sabit. Biz bu temel yapıyı değiştiremeyiz ama taleplerimiz?
Daha fazla enerji, daha fazla üretim.
Aynen ve bu taleplere yönelik kararlarımız fosil yakıtları sınırsızca kullanmak ve davranışlarımızla, yani fabrikalarla, arabalarla o sabit olan atmosferin dengesini bozuyoruz. Peki sonra ne oluyor? Bozduğun sistem dönüp senden bir nevi intikam alıyor. Ama bu kişisel bir intikam değil, bir neden-sonuç ilişkisi. Kirlettiğin hava gelip senin ciğerlerini hasta ediyor. Yanlış beslenme kararlarıyla yorduğun bedenin bir gün iflas ediyor. Sistem kendi dengesini bulmaya çalışırken bozulmanın faturasını yine bozana yani sana kesiyor.
Anlıyorum. Yani bu sabitler ve değişkenler meselesi aslında şunu söylüyor. Doğru mu anlıyorum? Oyunun kuralları belli. Bu kurallara uyarak mı oynayacaksın yoksa kuralları ihlal edip sonuçlarına katlanacak mısın? Bu da bizi bu kuralların yazdığı o kullanım kılavuzuna getiriyor. Kaynakların merkezine koyduğu o kilit kavram. Fıtrat. Bu tam olarak nedir? Bir tür ruhsal DNA mı? Fabrika ayarı mı?
Bir şeyin sadece ne olduğunun değil, aynı zamanda neden var olduğunun, amacının, sınırlarının ve potansiyelinin de kodlandığı temel yapı, bir varoluş işletim sistemi gibi ve kaynaklara göre insanın fıtratı iki katmanlı. Birincisi hepimizin bildiği, bilimin de inceleyebildiği bedensel biyolojik doğamız. Kaynaklar buna kevni fıtrat diyor. Yani evrensel maddi doğamız.
Bu işin donanım kısmı gibi. Yani elimizdeki makina, vücudumuz, onun fiziksel özellikleri. Peki ya o donanımı kullanan yazılım? Yani talepleri oluşturan, kararları veren o ben dediğimiz şeyin işletim sistemi nerede yazıyor?
İşte kaynakların vahyi fıtrat dediği yer tam da burası. Bu, laboratuvarda mikroskop altına koyup inceleyemeyeceğin ama vahyiyle yani ilahi rehberlikle bildirilen ruhsal doğamız. Yani bizim yazılımımız. Şöyle düşünelim, kevni fıtrat bedenin donanımıysa, vahyi fıtrat da o donanımı en verimli, en anlamlı ve en doğru şekilde kullanmamızı sağlayan yazılım gibidir.
Anladım.
Biri olmadan diğeri eksik kalır. En son model bir bilgisayarın var ama içinde işletim sistemi yok. Ne işe yarar?
Sadece bir metal yığını.
Aynen.
İşte kaynaklar diyor ki, ruhsal doğamızı yani vahyi fıtratı görmezden gelmek, hayatı işletim sistemi olmadan kullanmaya çalışmaktır. Sürekli hata verir, çöker, virüs kapar.
Ve bu yazılımın en temel kodlarından biri de kaynaklara göre Allah ile olan ilişki. Yani bu sonradan seçilen ben şu dine inanıyorum gibi bir tercih değil, işletim sisteminin kendisinin bir parçası olarak sunuluyor. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle. Bu bakış açısına göre Allah'a inanmak bir opsiyon değil, fıtratın yani yazılımın çekirdek kodudur. Bu bağlantıyı koparttığında ya da görmezden geldiğinde sistemin en temel fonksiyonunu devre dışı bırakmış oluyorsun. Sonrasında hayatı anlamlandırmaya, ahlakı temellendirmeye çalışsan da her şey havada kalıyor. Çünkü referans noktanı, ana sunucuyla olan bağlantını kaybetmiş oluyorsun.
Peki, bu biraz soyut ve felsefi kalıyor. Bu fıtrat, bu işletim sistemi meselesinin günlük hayatta, cüzdanımıza, komşumuzla ilişkimize, iş yapış biçimimize yansıyan somut örnekleri var mı?
Kaynaklar bu konuda çok net. Özellikle mülkiyet kavramı üzerinden bir ayrım yapıyorlar. Evet, mülkiyet meselesi bu ayrımı görmek için harika bir örnek. İki temel ilkeyi karşılaştıralım. Bir yanda fıtrata, yani o ilahi yazılıma dayalı ilke var. Mülk Allah'ındır. Bu ne demek? Sahip olduğun hiçbir şeyin gerçek sahibi sen değilsin. Bedenin, aklın, evin, paran. Bunların hepsi sana belirli bir süre için emanet edilmiş kaynaklar. Sen bir sahip değil, bir emanetçisin, bir vekil harçsın.
Bu emanetçi zihniyeti davranışlarımızı nasıl şekillendirir?
Eğer bir şeyin emanetçisiysen onu keyfine göre kullanamazsın. Onu sana verenin amacı doğrultusunda özenle kullanman gerekir. Ve en önemlisi ihtiyaç fazlasını kendinde tutmazsın. Bu ilke doğal olarak infak davranışını yani paylaşmayı doğurur. Çünkü o fazlalık zaten senin değil, sistemin bir parçası ve ihtiyacı olan başka bir yere akması gerekiyor.
Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Fıtrata aykırı, insanın kendi kendine yazdığı bozuk kod. Mülk benimdir. Bu çok tanıdık bir ses.
Günümüz dünyasının temel işletim sistemi bu. Bu ev benim, bu para benim, bu şirket benim. Bu mutlak sahiplik algısı seni sürekli biriktirmeye ve yığmaya teşvik eder. Çünkü ne kadar çok şeye benim dersen, o kadar güçlü ve güvende hissedeceğini sanırsın. İşte kapitalist zihniyetin çekirdeği tam da budur.
Ama bir dakika, burada aklıma bir soru takılıyor. Mutlak sahiplik hissi insanı daha çok çalışmaya, üretmeye, inovasyon yapmaya teşvik etmez mi? Yani bu benim olacak hırsı bir ilerleme motoru değil midir?
Diğer tarafta zaten hiçbir şey benim değil düşüncesi bir tür tembelliğe, pasifliğe yol açmaz mı?
Bu çok yerinde bir soru ve modern insanın en temel savunmalarından biri. Ancak kaynaklar bu iki zihniyetin sonuçlarını derinlemesine analiz ediyor. Emanet bilinci, yani mülk Allah'ındır demek, çalışma, üretme demek değil. Tam tersine sana emanet edileni en iyi şekilde değerlendir, geliştir ve hakkını ver demektir. Sorumluluğu daha da artırır. Fark şurada. Mutlak sahiplik hırsı bir noktadan sonra biriktirmeye, yani kaynakları sistemden çekip kendi havuzunda toplamaya dönüşür. Ve kaynakların altını çizdiği kritik nokta şu, çok büyük bir mülkü tek başına ne elde edebilirsin ne de koruyabilirsin.
Evet.
Bunu yapabilmek için başkalarının emeğini, zamanını ve hatta iradesini kendi çıkarların için manipüle etmen, yani zalimleşmen gerekir. Oysa emanet bilincinde zenginlik biriktirilecek bir şey değil, dağıtılacak ve dolaşıma sokulacak bir araçtır. Biri sistemi besler, diğeri sistemden çalar.
Bu mülkiyet meselesi sorumluluk algımızı da temelden değiştiriyor anladığım kadarıyla. Kaynaklarda bahsedilen o felsefe öğrencisi örneği bu noktayı çok net ortaya koyuyor. Modern insanın sorumluluk çemberi ne kadar daralmış.
Evet, o örnek bugünün fotoğrafı gibi. Öğrenciye soruluyor, senin sorumluluk alanın nedir? Cevap net. Ben, eşim ve olursa çocuğum. Bu kadar. Bu küçük çemberin dışındaki açlık, adaletsizlik, çevre felaketi bunlar onun kişisel sorumluluk radarına girmiyor.
Girmiyor. En fazla üzülür, sosyal medyada bir şey paylaşır belki ama...
Aynen ama bunu kendi varoluşsal bir meselesi olarak görmez.
Peki fıtrata dayalı sorumluluk anlayışı nasıl bir yarıçap çiziyor?
Çok daha geniş, hatta gezegensel bir yarıçap çiziyor. Çünkü o anlayışta sen kendini ailenden ibaret, izole bir birim olarak görmüyorsun. Kendini bütün insanlığı ve hatta evreni kapsayan dev bir organizmanın parçası, bir hücresi olarak görüyorsun. Dünyanın öbür ucunda bir adaletsizlik, bir bozulma, kaynakların deyimiyle bir fitne varsa, bu bütün organizmayı etkileyen bir kanser hücresi gibidir. Ona müdahale etmek sadece bir iyilik veya lütuf değil, sistemin sağlığı için senin de temel bir sorumluluğundur.
Yani bir anlayışta bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığı varken, diğerinde herhangi bir yerdeki adaletsizlik her yerdeki adalet için bir tehdittir bilinci var. Bu iki bakış açısının kuracağı aile, toplum ve dünya arasında dağlar kadar fark olsa gerek.
Kesinlikle. Kaynaklar bu geniş sorumluluk algısının temeline, takvaya, yani Allah'a karşı duyulan derin sorumluluk bilincine bağlıyor.
Eğer sen kendini en büyük otoriteye karşı sorumlu hissediyorsan, o zaman yeryüzündeki hiçbir haksızlığa, hiçbir zulme kayıtsız kalamazsın. O öğrencinin daracık dünyası aslında referans noktasını kaybetmiş, sadece kendi küçük ekosisteminde hayatta kalmaya çalışan bir insanın dünyası.
Tüm bu konuştuklarımızın bizi getirdiği yer aslında çok net bir çağrı. Bize atalarımızdan, toplumdan, gelenekten, miras kalan her türlü inancı, alışkanlığı, değeri körü körüne kabul etmeyi bırakıp onları sorgulama cesaretini göstermek. Kaynakta alıntılanan o ayet çok manidar. İnsanlar, hayır, biz atalarımızdan ne gördüysek ona uyarız dediklerinde karşılarına şu soru çıkıyor. Peki ya atalarınız aklını kullanmayan, doğru yolda olmayan kimseler idiyse?
Uygulamayı yaparken elimizde bir ölçüt, bir mihenk taşı olması gerekiyor. Kaynaklar buna Furkan diyor, yani doğruyu yanlıştan ayıran kriter. Ve bu kriterin de vahiyle bildirilen az önce konuştuğumuz fıtrat ilkeleri olduğunu söylüyor. Yani bir dini ritüeli neden yaptığımızdan tutun da çocuğumuzu yetiştirme tarzımıza, para kazanma şeklimize kadar her şeyi bu fıtrat süzgecinden geçirme sorumluluğumuz var.
Anladım.
Bize aktarılan her şeyin doğru ve saf olduğunun hiçbir garantisi yok. Kendi aklımızla ve vahyin rehberliğinde bu teyidi yapmak zorundayız.
Öyleyse bu derinlemesine incelemenin sonunda seni üzerinde düşünmeye davet ettiğimiz son bir düşünceyle bitirelim.
Kaynaklar çok sarsıcı bir karşılaştırma yapıyor. Bir yanda bir savaş bölgesinde evine düşen bir bombayla hayatı aniden sona eren gencecik bir insan düşün. Diğer yanda ise bizim güvenli ve refah içindeki toplumumuzda fıtratından kopmuş, anlamını yitirmiş, manevi olarak her gün parça parça ölen, yaşayan bir ölüye dönüşen başka bir genci düşün. Şimdi sana sormak istediğimiz şu: hangisi daha büyük bir trajedi? Ve bu iki farklı duruma verdiğimiz tamamen farklı duygusal tepkiler, yani birine anında üzülüp diğerini çoğu zaman görmezden gelmemiz, önceliklerimizi ve değer yargılarımızı sessizce şekillendiren o görünmez propagandalar hakkında bize aslında ne söylüyor?